Evet arkadaşlar. Şimdi ne bu dağınıklık diye soracak olursanız Canan'ın daha önceki küçülen kıyafetlerine bakıyoruz. O kıyafetlerin bir kısmını biz Canan'ın bebeklerine kıyafet yaparız, elbise yaparız diye ayırmıştık. Biraz da küçülmeyenler var mı onlara bakacağız.
Evet.
Değil mi kızım? Şu hurcu yaklaştırır mısın Canan? Şu tarafa doğru getir.
Geldim.
Şimdi neler varmış bakalım. O da böyle küçülen taytlarımız var. Bu taytlardan
Anne ben bunları kaç yaşındayken giyiyordum?
pantolon yapacağız bebeklerine diye bekletiyoruz böyle. Çok güzel bunlar.
Aa, bunu hatırlıyorum.
Canan'a küçükken çok yakışıyordu. Eski kıyafetlerinden bebeklere kıyafet yapabileceklerimizi ayıracağız. Denk gelenler varsa eğer geçen yılkilerden onları da kullanacak Canan bu sene.
Ben burada çok... Anne bak, ben çok güzel bir şey buldum.
Ne buldum bir tanem? Hmm. Ay kızçemin <laughs> tişörtü çok çok yakışıyordu sana o, biliyor musun Canan?
<laughs> Böyle dur.
Dantelleri, evet, böyle boynunda dantelleri var bak.
Gerçekten mi? Şu.
Hmm.
Şöyle. Evet, onları ben de çok seviyorum. Dantel <laughs> şöyle koyayım. Ben de katlayayım. Annem gibi düzenli oluyor. oluyor.
Biraz dağıttık gerçi biz bu hurcun içine. Bak bakalım Canan neler varmış başka.
Başka? Aa! Ben bunu çok giyerdim. Anne giyerdim, bunu hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Geriye git biraz daha.
Evet anne, ben bu kıyafeti kaç yaşındayken giyiyordum?
Üzerinde yazıyor anneciğim, yaşlarını falan unuttum artık.
Çok küçüktüm.
Şunlara bak bakalım başka neler var. Şöyle hepsine tek tek bak. Sonra katlarız. Bak yan tarafa koy. Hmm.
Bunu, bunu öbür sene mi, önceki sene mi giyiyordum?
O da sevdiğin şortlardan bir tanesi. Hı hı, geçen sene, ondan önceki sene falan giyiyordun.
Ne işte. Evet, bunu da hatırlıyorum. Bunu,
İşte bebeklerimize kıyafet yapacağız onlardan. Bakalım neler yapacağız. Aç aç aç, hızlı hızlı aç bakalım. Taytları ayrı ayrı koyabilirsin.
evet, bu da bir tayt. Bu hala bana olur mu ki? Olacak şey mi?
Bakarız olur mu olmaz mı, deneriz onları, tamam mı?
Tamam.
Ben katlarım sonra. Sen diğer kıyafetleri aç.
Aa, bunu da hatırlıyorum.
E onu daha geçen sene giyiyordun zaten.
<laughs> O yüzden hatırlıyorum.
<laughs> Elsa'cı kızım benim. Elsa'lı kıyafetlere bayılıyor tabii.
Bayılıyorum tabii ki.
<clears throat> Sen oradan aç. Hı, o senin bebeklik kıyafetin. Hani şey anlatıyorsun ya, masal anlatıyorsun ya kırmızı başlıklı kız. Onu da yüklemiştik ya YouTube'a.
Aa!
Onun altı o.
Aa, gerçekten mi?
Evet, orada başka bir tayt giymek istedin zorla. Bunu giydirmek istedim ama sen zorla başka bir şey giymek istediğin için onu giymiştin. Aç bakalım başka diğerlerini.
Bu daha güzel olduğu için mi?
Sen bunu giymek istemedin yani.
Ha.
Bilmiyorum ki bebeklik işte bazı şeyleri inat ediyorsun bazı şeylerde.
<laughs>
Giydirmek istediğim şeyleri giymiyordun. Aç tişörtlerini.
Oo, bunu bunu ben böyle değiştirmeli kıyafetleri çok seviyordum. Şöyle değişiyor bu.
Koy üzerine, değiştir.
Arkadaşlar bakın şurada kurdele var bir tane.
Gene pulları böyle değişen olursa alalım, tamam mı sana?
Tamam.
İndir bakalım pullarını aşağıya bir de. Hepsini indir. İnmiyor mu siyahlar? Yukarıdaki siyahları da indir. Evet, indir indir onları.
Bazen inmiyor, bir şey oluyor.
İner iner.
İşte oldu.
Canan'ın favori kıyafetlerinden bir tanesiydi o.
Evet bakın.
Tamam. Çek bakalım. Ötekileri getir.
Anne ben bunun içine yumulurum.
Oh. <laughs> Dur, boğulacaksın kıyafetlerin içinde.
Bakayım bakayım. Başka. Aa! Ben bunu seviyordum anne.
Evet, kıyafetlerin çoğunu seviyordun zaten. Üzerinde kız resmi olanlara bayılıyordun hele.
<laughs> Evet. Onları çok seviyordum ben.
Bunları sana tekrar giydirelim mi?
<laughs> Anne bebek dünya tersine dönüyor anne.
<laughs> Nasıl? Ha, nasıl yani?
Ben şimdi büyüdüm. Tekrar küçük küçük olacağım. Sonra tekrar yine dünya yine öyle düz.
Düz dönecek. Ondan sonra bu sefer de büyüyecek misin?
Evet. Evet.
Dünya tersine dönerse küçülür müyüz acaba?
Evet.
Sen küçülür müsün? Senin bebeklik hallerini çok özledim ben. Küçülsen. <laughs>
<laughs>
Devam et.
Bakın. Ben bunu da seviyordum. Bak bunu, bu da böyle şeyli olduğu için.
Onun da pulları değişiyor.
Şurası böyle kalıyor. Şeyin üstü böyle.
Onu çevir bakalım tersine. Orayı. Hı, pembe oldu. Bir daha aşağı çevir şimdi hepsini.
Anne.
Hı.
Bak bu babam. Kurbağa baba. <laughs> Tavşan anne.
Unicorn.
Evet bu da benim.
Unicorn kızım benim.
İyi, bir de burada bir tane şey olsaydı güzel olurdu. <laughs>
Öyle bir tane taç alabiliriz sana. Vardı ya baktığımız tokaların arasında deniz kızı tacı vardı.
Aa, hatırlıyorum.
Deniz kızı gibi böyle şeyi vardı, kuyruğu. Tişörtlerden aç bakalım, tişörtlerden.
Yani nasıl? Ha, bu.
Tamam, oradaki oradaki tişörtlerden neler varmış bakalım. Hangilerine bebekler için kıyafet, hangilerinden bebeklerin için kıyafet yapalım?
Hmm, bu olmaz ya.
Olmaz mı? Onun rengi güzel.
Bunu da giyiyordum.
E, hepsi senin zaten, hepsini giyiyordun. Ama
Hepsini hepsini giyiyordum.
sen bir gün de bebeklerine böyle kıyafet yap.
Ben yapamıyorum.
Onun onun videosunu çekelim. Şu şey ne? Pembe dantelli olan var ya üzeri. Evet o. Onu çıkart. O da elbise.
Elbise tarzı. Ben bunu böyle giyiyordum. Elbise gibi ama altında tayt falan ya da böyle şeyler oluyordu.
Bluz gibi giyiyordun yani, değil mi?
Evet. Öyleydi bu da.
Yani küçükken elbise olarak giyiyordun. Sonra sen biraz daha büyüyünce altına tayt giydin. Bluz olarak giymiştin.
Anne ben bunu derdim hep sana. Anne benim sırf bu uzun kollu elbisem var derdim.
Evet, elbiselerden de uzun kollu bulamıyoruz değil mi Canan?
Sadece bu vardı eskiden böyle.
Evet. Hep kısa kollu elbiseler oluyor.
Ama bunu da bayılırdım he. Bunu böyle siyah gri severdim.
Evet.
Hani böyle. Yani takıma benzer şeyleri severdim.
En çok sevdiklerinden bir tanesi geliyor.
Tı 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 tı. Ben bunu, evet bunu severdim.
Buraya bak.
Şöyle şuraları şöyle şeyli şeyli.
Üzerine bir giyip gelsene bakalım nasıl duruyor.
Tamam.
Hadi bekliyoruz.
Anne.
Gel bakayım. Nasıl oldun?
Hala.
<laughs>
Ama bayağı seviyorum. Hala seviyorum. Nereye gitsem severim yani.
Nereye gitsen bunu giymek istiyordun değil mi?
Evet.
Kalk bakayım.
Anne hala bunlardan varsa alır mısın?
Şöyle dur. Şöyle gel.
Bunlardan varsa alır mısın anne bir daha?
Şöyle gel. Evet alırım. Gözükmüyorsun. Parlıyorsun güneş gibi. Şuraya geç.
Hı. Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel ama küçülmüş değil mi anneciğim?
Buna da bunu çok uydurdum.
Bundan yapabilir miyiz acaba bebeklerine kıyafet?
Bana ne? Bu benim kıyafetim.
Aa, <laughs> kullanmayacaklarını verelim artık biz de başkalarına.
Hayır.
K- e, kıyafet kumbaraları var ya.
O ne?
Hani kıyafet kumbaralarını atıyor. Sen tabii bilmiyorsun. Ben küçülenleri götürüp bazılarını kıyafet kumbarasına bırakıyorum. Orada ihtiyacı olan başkalarına onları alıp e, başkalarına veriyorlar.
Ya!
Neden?
Ben, bunlar benim.
Tamam senin anneciğim de ama küçüldüler, ne yapalım?
Ama benim.
Küçülenleri de mi vermeyelim? Hepsini evimizde nasıl tutacağız? Bazılarını ben verdim zaten daha önce. Sadece bir, bir kısmını bebeklerine pantolon yaparız, belki tişört yaparız, elbise yaparız diye bırakmıştım.
Benim. Benim. Bak sahipleniyorum hepsini ben.
Bakayım. <laughs>
Gelin.
Bakayım nasıl sahipleniyormuşsun. Bakayım bana bak. Vereceğiz artık bunları canım. Ne yapalım? Bir kısmını verelim. Tamam bak bakalım hadi başka neler varmış.
İçini gömdüm kendime. <coughs>
İçine mi? <laughs> Canan hurcun içinde ne yapıyorsun? Bak seni de saklarım hurçla birlikte. Hurcun içinde kıyafetlerle birlikte seni de saklarım ha.
Kot.
O da küçülmüş artık.
Evet.
Ondan da gene bebeklerine belki bir pantolon çıkartırız değil mi?
Kot.
Kot pantolon mu?
Evet, kot çıkarırız.
<laughs> Rahat edemiyorsan değiştir gel istersen. Ya da oradan bir tane daha başka bir kıyafet bul. Denemek istediğin. Onu dene. Çok sevdiklerinden bir tanesini.
Bunu da köyde giymiştim.
Sadece köyde giymedin, her yerde giyiyorsun onu da pony.
Evet.
Evet.
Bu da küçük geldi galiba ya. Yok, bu hala şey mi ki?
Dene.
Tamam, ben geliyorum. Anne bak! Üstüm yırtıldı ya!
Ne?
Söküldü.
<laughs> Sökülsün varsın bir tanem. Önemli değil. Küçüldü zaten.
Önemli.
Bakayım neresi söküldü. Göster. Aç bakayım. Aç buraya göster.
Neresiydi?
Kameraya göster. Bakayım. Getir.
Öbür burası değil, öbür tarafı yırtıldı.
Yırtıldı mı? Bakalım.
Hayır ya, yırtılmamış bir tanem. Şurası sökülmüş, şu yan taraftaki yer.
Cırt diye ses çıktı.
Tamam, onu bir daha dikeriz istiyorsan. Giyecek misin sanki?
Cırt. <laughs> Şimdi de bunu giymiştim.
E, o da güzel olmuş.
Hala alıyor bana. Bunu bırakmam.
E, giymek <laughs>
Alamazsınız. Çok seviyorum kendimi bu üstümü.
Onu giymek istiyorsan devam edebilirsin giymeye. Biraz daha giyersin.
Anne, bu söküldü ya.
Ondan sonra onu da kaldırırız.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Atma bunu.
Atmayalım, atmayalım, atmayalım. Tamam peki. Onu şey yapalım, çerçeveletip, çerçeveletip asalım duvarımıza.
Bere.
Atkı mı yapacaksın kendine ondan?
<laughs> Evet.
Atkı yaparsan onun o kıyafet olduğu belli olmaz ki. Elsalı kısmı görünmüyor. Değil mi?
Görünecek. Anne bak oldu.
Bakayım atkına. Püsküller de güzel olmuş aslında da. Canan tasarımı.
İşte karşınızda Canan tasarımı.
<laughs> Tasarımcı mı olacaksın yoksa?
Evet. Böyle çıkıt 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 diye dikeceğim.
Başka neler var? Aa, tıkır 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 mı diye dikeceksin yoksa?
Çıkıt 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 diye. Öyle değil. Çıkıt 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 diye. <laughs> Bakayım başka ne varmış.
Bir tane orada çok sevdiğim başka bir elbise daha var. Hmm, prenses.
Evet, ben bununla kendi kendime oyun yapıyordum kendime. Şu anahtarı alıyoruz, açıyoruz diyorum. Anne ben küçükken bile bu bana olmuyordu biliyor musun?
Kal- kalenin...
Büyümüştüm o zaman bile.
Aa, sen yanlış hatırlıyorsun bence ya.
Hayır, yanlış hatırlamıyorum.
Küçük mü? Direkt aldık, küçük mü geldi yani?
Evet.
Eyvah. E giydin sen onu biraz.
Ama biraz, biraz.
Orada çok sevdiğim bir elbise var. Çok giyiyordun onu. Şu şu öbür pembe, koyu pembe. Evet evet o. Aç onu.
Elbise tarzı bu da. Aa, aa!
Onu <laughs> kalk kalk. Canan çok tatlı oluyordu bu elbiseyle. Değil mi kızım?
Evet.
Sen çok şirin bir bebektin.
<laughs> Anne yanaklarım tombikti ya.
Tombik miydi?
Evet. <laughs> Hep resimlerde görmüşümdür kendimi öyle.
Evet, küçükken küçükken biraz <laughs> biraz tombik gibiydin, evet.
Şöyle yatarken, uyuyorken yapmışım, dil uzatmışım.
Ama aslında aslında minnacıktın, küçücüktün, çok şekerdin.
Tombik böyle yanaklarım böyle böyle, böyle böyle.
Ne giydirsem çok yakışıyordu sana.
Anne! <laughs>
Bebek olsam mı acaba tekrar?
Az sonra dünya tersine dönüyor.
Bebeklik kıyafetlerini giydiririm, ne güzel. Hmm. Gene Elsa. Tabii ki.
Asa. Asa asa.
Tamam, onları denersin. Denk geliyorsa giyersin, gelmiyorsa kaldırırız. Tişörtlerine bak, başka tişörtlerine.
Bu da kot tarzı. Arkası şöyle.
Ha, kot görünümlü değil mi?
Evet.
Kot görünümlü tight.
Bazıları daha bu tight belli, çok belli ama bazıları bayağı öyle kot gibi görünüyor.
Hı hı. Tişörtlerden çıkart. O tamam, tight.
Evet. Siyah tight.
Onlar küçüldü. Onların iyice küçülenleri zaten ben bebeklerin için. Aa, onun e, üst tarafından bebeğine pantolon yapmıştım ben. Hatırlıyor musun?
Anne bak benim elbiseme çık çık çık.
<laughs> Onu da gene bir başka bebeğine bir kıyafet çıkartırız diye bırakmıştım.
<laughs>
Üzerinde şeyler var ya, simler. Şey, pullar var üzerinde.
Anne ben şef oldum. <laughs>
Aşçı mı oldun?
Evet.
Tamam. Kırmızı başlıklı aşçı. <laughs>
<laughs> Anne elbise olarak da dikilebilir.
İşte ondan güzel bir elbise olabilir aslında bir bebeğine. Ama e, vaktim olup da yapamamışım işte.
Bundan da bir şey yapmışsın herhalde.
Hı hı. Şimdi sen öteki tişörtleri çıkart bakalım.
Tamam.
Tişört.
Evet, tişört, tişört. Kafam karışıyor. Buna bakmıştık. Ha, bu da tişört değil. Hani tişörtler bitti galiba. Elbise çıkarayım mı?
Önünde, önündeki taraf.
Elbise. Heh, şurada bir tane daha. Aa. Ben bunu giyince miyavlıyordum anne.
Çok tatlı bir kedicik o da. Kırmızı. Kurdelası da var. Değil mi annem?
Kırmızı başlıklı kedi.
<laughs> Sadece başlığı olsa iyi. Her tarafı kırmızı, baksana.
Meow diyordum ben bunu küçükken. Meow.
Küçük kedicik.
Kim ben?
Kedi İngilizce'de ne demek biliyor musun?
Hayır.
Cat.
Cat.
Evet.
Aa anne, ben şöyle üstlerimi çok seviyordum. Şöyle dokunmalı.
Hello Kitty.
Anne şöyle dokunmalı üstlerimi seviyordum.
Kabartmalıları mı?
Evet, kabartma. Ama anne bayağı küçükmüşüm ben.
E, herhalde bebektin ya.
Ha.
<laughs> Büyük mü zannediyorsun sen kendini? Büyük, yani eskiden büyük müydün sanki?
<laughs> Evet öyle.
Küçüktün, büyüdün, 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 bu kadar oldun.
Kendimi çok büyük zannediyordum öyle. Abilerimin boyu kadar zannediyordum. Sizin boyunuz kadar.
<laughs>
Kendimi öyle yazı yazabilir gibi hissediyordum ama bir tane şey öğrenmiştim sadece. Ela. Onu yazmayı.
Ela. Değil mi? Şey, okullara, okullara başlamadan önce, okula hiç başlamadan önce sen Ela yazıyordun. Değil mi? Biraz bir şeyler de, biraz okuyordun.
Evet, bir de okuyordum. Sadece onu biliyordum he. Sonra inek falan hepsini öğrendim. Artık okuma yazmayı da biliyorum.
Evet, birinci sınıf bitiyor artık. Kızım okuma yazmayı öğrendi.
Anne ikinci sınıfta İngilizce öğreneceğim. Artık sana e, İngilizce ile derim artık. K. Neydi o? E, one, um, orange.
What's your name? Orange. What is your name?
My name is Canan.
Wow! You know English.
<laughs> Bilmiyorum o kadar.
<laughs> Sayıları say.
Anne. Ha?
Sayıları say. One.
One, two, three, four, six, seven, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Four, five.
Evet.
Oh, wow.
Ama sadece ona kadar mı?
<laughs> Ona kadar saydın canım.
Beşe kadar mı saydım?
Sen de Canan.
E, e, oraya kadar sayıyorum. Öbürlerini daha bilmiyor.
<laughs> Mahcup ediyorsun beni.
Anne, turuncunun turuncununki orange.
Evet, renkleri de biliyorsun. Sonra bir başka zaman da renklerle ilgili bir şey yaparız.
Purple.
Evet.
<laughs>
Purple göster. Purple.
Mor.
Evet, kıyafetlerin arasından göster. Purple. Red.
Red.
Pink.
Um, pink, pink, pink.
Dışarıdakilerden de olur, şuradakilerden. Yes, that's right. Black.
Black, black, black. Heh.
Green.
Green. Oh.
Okay. Well done. Wow. Blue.
Blue, blue. Blue hangi renkti ya?
Hangi renk hatırlamıyor musun?
Heh. Hatırladım, hatırladım.
Söylemem, söylemem. Evet, evet, evet. O da olabilir. Başka da zaten öyle yok herhalde. Mavi.
Şuralarda falan vardı.
Kıyafetlerinden bakacağım var mı başka?
Şimdi sen... Aa, evet vardı, o da doğru.
İçine bak bakalım.
Elbise, kıyafet. Aa, Niloya. Eskiden ben Niloya'ya Liloya diyordum ya.
Lilo'ya diyordun.
<laughs> Liloya ama şimdi Niloya diyor. Okuma yazma öğrendiğim için. Biliyorum.
Hangi kelimenin nasıl olduğunu biliyorsun artık. Nasıl yazıldığını, nasıl okunması gerektiğini biliyorsun değil mi bir tanem?
Evet. Ama bazen yanlış söylüyorum ya anne. Onları doğru bilemiyorum diye. Aa, ben böyle mi söylüyordum? Ketçap diye söylüyordum eskiden. Şimdi ketçap diye, ketçap diye söylüyorum. Çünkü artık okudum. <laughs>
Okuduğun için onun aslında nasıl bir kelime olduğunu biliyorsun. Nasıl yazıldığını bildiğin için.
Ketçap sanıyordum ben.
Evet, nasıl okunduğunu da biliyorsun.
Şurada bir tane daha Niloya var. Onu da getireyim mi?
Getir. En favori şeylerinden, tişörtlerinden bir tanesi Canan'ın.
Evet anne bir keresinde her yerde bayramda bile bile bununla gitmek istemiştim.
Evet, doğru. Bayrama elbise aldık. Canan elbiseyi giymek istemedi, Niloyalı kıyafetini giymek istedi. Ama en son ikna ettik, elbisesini giymişti.
Evet.
<laughs> Çok inatçıydın ya sen bebekken.
Anne bak bu Niloya ya.
Efendim? Hı.
Bu da ikizi.
Öyle miymiş? Aa, Niloya'nın ikizi mi varmış?
Hayır, <laughs> ben uydurdum.
<laughs>
Bunu koyayım. Anne elbise çıkartayım mı? Etek elbise gibi.
Çıkart. Oy, tatlışımın eteği.
Bunu da bayramda giymiştim herhalde.
Evet.
Evet, giydim bunu. Aa!
Aa, o senin küçüklük elbisen. Bebiştin onu giyerken.
Anne! Anne!
Çok yakışıyordu sana o elbise. Başka elbiselerin de var, var aslında. Küçükken giydiğin.
Anne elbise miydi bu?
Ayırmıştım ben. Evet.
Kilotlu çorap mı giydi? O zaman yoktu.
Tabii ki kilo, kilotlu çorap giyiyordu. Ne yoktu?
Aa, öyle.
<laughs> Hatırlamıyorsun herhalde. <laughs>
Yok, ben öyle kısa bilmiyorum da pek.
Kısa değildi canım. O da böyle elbise gibiydi.
Hayır. Yani hayır. Kilotlu çorap böyle direkt şey, ben bebekken hatırlamıyorum da garip geliyor öyle kısa kilotlu çorap.
Hatırlamıyorsun da öyle giyiyordun. Onları oyuncaklarına şort yapacağız. Pantolon yapacağız ya da. Hmm, o da Mickey Mouse elbisesi.
Evet.
Minnie Mouse mu var, Mickey Mouse mu var? Minnie Mouse kız olandı.
Evet, Mickey Mouse erkek.
Tamam, başka beğendi, beğendiğin göstereceğin yoksa bitirelim bunu burada. Diğerleri herhalde böyle bebeklerine, bebeklerine kıyafet yapmak için ayırdığımız küçük olanlar onlar.
Beğeniyorum. Beğeniyorum.
Tamam, diğerlerine bakar mısın?
<laughs>
Bayağı uzun bir video oldu çünkü bu. Onları bırak.
Evet, bu da çok küçük.
Güzel olanları göster anneciğim, giyebilecek. Ay, o elbise, o etek çok şirindi. Sen böyle giyiyordun.
Anne!
Totişin küçücüktü böyle. <laughs>
<laughs> Elim kadar.
Evet. Bir tane de böyle birkaç tane de gerçi arkasında böyle şey olan, resim olan pantolonlarım vardı.
Resim. <laughs> Anne, hatırlıyor musun? Bir keresinde biz köyde böyle taş atmıştık. Ben o pantolonu giymiştim.
Hatırlamıyorum ben, sen hatırlıyorsun ha.
Hatırlıyorum, <laughs> evet.
Tamam. Onu da gösterelim, bitirelim artık, tamam mı?
Tamam. Mis gibi kokuyor. Çiçekler var ya. Oh.
Senin gibi kokuyor.
Evet. Görüşürüz.
Bugünlük de bu kadar olsun artık. Görüşürüz de arkadaşlarına. Bir de ne yapsınlar de, her zamanki gibi.
Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmasını unutmasınlar.
Evet, videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.